Elinle belinle gidersin ev işine. Çok mu zor? Davul yaptın dişine. Son kuvvetinle bu toprağı eşele. Rap'in dalgası daha gelmedi, bekle. Porof burada 7/24 işe. Kardeş ben gittim kaldı Mustafa. İlk geldi dünyaya Havva. Bir liradan daha fazla bu kavva. Yarın geliyorum, iyi ağırla. Ayık mısın lan sen, kafa tut ben de tutacağın tek kafa var. Kelle. Dur, lay, devam. Bana kral diyen adam şimdi de idam. Yeah, fani insan. Dur, lay, devam. Sana kral diyen adam şimdi de idam. Yeah, fani insan.